Hz. Adem ailesi cennette zahmetsiz ve emeksiz bir yerde yaşarken kendilerine verilmiş sayısız nimetlere rağmen yasak ağacın meyvesinden yemeleri için şeytan onları hangi sözle kandırdı? Hz. Adem ve Hz. Havva annemiz cennetteki yasak ağacın meyvesini yerken neye amaçlıyordu? Amaçları neydi? Hz. Havva ve Hz. Adem babamız cennette 35 yıl dünyada yaşarken neden çocuk sahibi olamadılar? Bunlara cevap vermeden önce Hz. Adem babamız yaratılmadan önceki hayata bakalım. Allah hiçbir canlı varlığı ve kainatı yaratmadan önce tekti, yalnızdı ve bilinmiyordu. Ve bir kutsi hadiste şöyle buyurur. Ben bir gizli hazineydim, bilinmek istedim, mahlukatı yarattım. Geleceği gören ve bilen Allah, yarattığı tüm canlı varlıkların yaşamları ve devamlılığı için dünyamızı ve kainatı kusursuz, hassas bir dengede yaratır. Ve yarattığı tüm canlı varlıkları bir sebep, bir amaç ve kendine verilmiş bir içgüdü üzeriyle bir görev üzerine yaratır. Nitekim günümüzde hala fosillerini çıkardığımız dinozorlar ve o çağda yaşayan canlılar da bir amaca hizmet etmek olduklarında insanoğlunun uzaya çıkıp keşif yapabilmesi için muazzam bir miras bırakır. Kömür, petrol ve doğalgazı. Dinozorların yok oluşundan sonra bitkilerin yeniden yeşermesiyle beraber dünyamızda yeni bir yaşam başlar. Çevremizde ve belgesellerde gördüğümüz canlılarla beraber Allah kendisine kulluk ve ibadet etmeleri için ruhani varlıklar olan cinleri de Hz. Adem babamızdan 2000 yıl önce yaratır. Cinler biz Ademoğulları gibi bir erkek bir dişiden üreyip çoğalıp yeryüzüne dağıldıklarında Allah bu cin toplumunu başıboş bırakmaz. Düzen ve barış içinde yaşamaları için kendilerine uyarıcı peygamberler gönderir. Cinler uzun bir süre düzen ve barış içinde yaşarlar. Ancak aradan 2000 yıl geçince nüfusları iyice artan cinler Allah'a olan kulluk ve ibadetlerini unuturlar. Yeryüzünde fesat çıkarırlar, kan dökerler ve yeryüzünü düzenini bozarlar. Allah kendilerine gönderilen uyarıcı peygamberlere rağmen sapkınlıklara devam eden cinler Allah'ın gazabına uğrar. Allah bu cin toplumunu helak etmek için meleklerden bir ordu hazırlar. Meleklerin hocası olan İblis bu orduya komutanlık yapar. İblisin komutasındaki bu ordu Allah'ın emriyle yeryüzüne iner. Gökten inen melekleri gören cinler hızlı hareket edebilen varlıklar olsalar da meleklerden kaçamazlar ve birçoğu helak olur. Çok az sayıda iman etmiş cinlere dokunmazlar, nasa bırakırlar. Bu olayın ardından Allah fıtratında iyilik ve kötülük yapma yeteneği bulunduran bir varlığı yaratacağını ve bu varlığı yeryüzüne halife kılacağını meleklere bildirir. Melekler, ey Rabbimiz biz seni hamdinle överek tesbih ederken sen yeryüzünde düzeni bozacak, kan dökecek bir varlığı mı yaratacaksın derler. Çünkü cinlerin de fıtratında iyilik ve kötülük yapma yeteneği vardı.
Melekler Hz. Adem babamızın yaratılmasında ön yargılı davranınca Allah ben sizin bilmediklerinizi de bilirim diye nida eder. Allah Hz. Adem'in yaratılması için dört büyük meleklerden biri olan Azrail Aleyhisselam'ı toprak alması için yeryüzüne gönderir. Yeryüzüne inen Azrail Aleyhisselam insanoğlunun karakter yapısı ve ten renginin birbirinden farklı olması için dünyanın farklı yerlerinde farklı renklerde toprak alır. Yeryüzünden alınan bu toprak suyla karıştırılıp çamur haline gelir. Ardından balçık çamuru yani şekil verilecek bir hale gelince Allah bu balçık çamura kendi elleriyle şekil verir. Hz. Adem'in sureti verilir. Çamurdan olan Hz. Adem babamızın bedeni kuruması için 40 yıl boyunca salsal olur. Yani pişmiş gibi kupkuru olunca Allah Muharrem ayının 10'unda bir cuma günü yerde yatan Hz. Adem babamızın bedenine ruh üfler. Bu ruh Hz. Adem'in burnundan bedenine iner. Ağaç dallarında gezinen bir tırtılın sonradan kelebeğe dönüşmesi gibi Hz. Adem babamızın da toprakta olan bedeni ete, kana, kemiğe dönüşür. Ve Hz. Adem'in yerde yatan cansız bedeni can bulur. Hz. Adem hapşırarak gözlerini açar. Allah ilham eder. Hz. Adem babamız elhamdülillah der. Hz. Adem gözlerini açtığında 40 yaşında olmasına rağmen kundaktaki bir bebek gibi hiçbir şey bilmemektedir. Allah Hz. Adem'e mükemmel bir öğrenme yeteneği verir. Yeryüzündeki bütün eşyaların isimlerini, faydalarını ve kendi sıfatlarını Hz. Adem'e öğretir. Ve bir cuma günü Hz. Adem'i üstündeki nurdan elbisesiyle beraber cennetine kabul eder. Hz. Adem cennete gezip dolaşırken Allah Hz. Adem'e hafif ve tatlı bir uyku verir. Hz. Adem uykudayken Allah Hz. Adem'in sol kaburga kemiğinden bir parça alır ve bu parçadan Hz. Havva annemizi yaratır. Hz. Havva annemiz yaratılırken üzerine nurdan bir elbise giydirilir ve böylelikle cennette Hz. Adem ve Hz. Havva annemiz birbirlerinin ayıp yerlerini görmezler. Hz. Adem ve Hz. Havva annemiz cennette yediklerini ve içtiklerini terleme yoluyla verirler. Tuvalet yapma gibi ihtiyaçları olmadıklarından dolayı üstündeki nurdan elbiseyi hiçbir zaman çıkarmazlar ve düşürmezler. Günlerden bir gün Allah yarattığı bu varlığı meleklerle imtihan eder. Meleklere bir eşyanın ismini faydasını sorar. Melekler ihtiyaçları kadar bilgi sahibi olduklarından dolayı bu eşyanın ismini faydasını bilemezler ve ey Rabbimiz bize öğrettiklerinden başka bizim hiçbir ilmimiz olamaz cevabını verirler. Allah ey Adem bu eşyanın ismini faydasını meleklere haber et emrini verdiğinde bu emir üzerine Hz. Adem bu eşyanın ismini faydasını meleklere haber eder. Hz. Adem ilim ve bilgi yönünde meleklere üstün gelince Allah Hz. Adem'i meleklerden üstün bir varlık kılar. Ve meleklere Hz. Adem'in mevkisini tanıyın, ona secde edin emrini verir. Müslümanların Allah'a olan ibadetlerini Kabe'ye yönelip secde ettikleri gibi Hz. Adem de Kabe görevi görecektir. Nurdan yaratılan melekler bu emir üzerine Hz. Adem'e secde ederler. Ancak cinlerden olan İblis bu emre karşı gelir. Hz. Adem'e secde etmez. Allah, ey İblis, kendi ellerimle yarattığıma seni secde etmekten alıkoyan nedir? Böbürlendin mi yoksa yücelerden mi oldun? İblis, ben ondan daha hayırlıyım. Beni ateşten, onu topraktan yarattın.
İblis bu hatasına tövbe etmeyip ısrarcı olunca Allah, in oradan, orada büyük taslanmak senin haddin değildir. Çünkü sen aşağılıklardansın der. İblis bulunduğu mevkide kovulur, şeytan olur. Bulunduğu mevkide kovulan şeytan Allah'tan insanların tekrardan dirileceği güne kadar süre ister. Ve beni azdırmana karşılık yemin olsun ki ben onları saptırmak için senin dosdoğru yoluna oturacağım ve onların önlerinden arkalarından, sağlarından sollarından sokulacağım ve çoğunu şükredicilerden bulamayacaksın der. Allah andolsun ki her kim sana uyarsa sizin hepinizi cehenneme dolduracağım der. Ve Allah, ey Adem sen ve eşin cennette kalın. Orada canınızın çektiği her şeyden serbestçe yiyin. Fakat şu ağaca yaklaşmayın. Yoksa zalimlerden olursunuz der. Hazreti Adem ve Hazreti Havva annemiz cennette günahsız ve bir çocuğun kelebeğin peşinde koşması kadar mutlu hayat yaşarken kibrinden dolayı cennete kovulan şeytan Hazreti Adem babamıza intikam almak için Hazreti Adem babamızı cennete çıkarmanın yolunu arar derken Hazreti Adem babamızın üstündeki nurdan elbiseyi ve çocuk yapma gibi hislerin olmadıklarını fark eder. Şeytan daha önce cennette yaşadığı için yasak ağacın meyvesinin etkisini ve tesirini biliyordu. Hazreti Adem'i ve ailesini cennete çıkarmanın yolu bu meyveydi. Şeytan Hazreti Adem'i ve ailesini cennete çıkarmak için birkaç girişimde bulunsa da başarısız olur. Farklı inançlara göre şeytan tavus kuşundan ve yılandan yardım alarak cennete girer ve burada Hazreti Adem'e görünür. Ve Hazreti Adem'e şöyle bir vesvese verir. Ey Adem, meleklerden olmak ister misin? Ölümsüz olmak ister misin? Ve ebediyen cennette kalmak ister misin? Diye onları kandırır. Akıl sahibi, iyiyi ve kötüyü, doğruyu ve yanlışı ayırt edebilme yeteneğe sahip olan Hazreti Adem kendi iradesiyle, birer melek olmak umuduyla, ölümsüz olmak umuduyla ve cennette ebediyen kalmak umuduyla Hazreti Havva annemizle beraber yasak ağacı meyvesine birer ısırık alırlar. O ısırıkla beraber üstündeki nurdan elbise düşer ve birbirlerinin ayıp yerlerini görürler. Hazreti Adem açılan ayıp yerlerini cennet yapraklarıyla örterek yasak ağaçtan uzaklaşır. Üstündeki nurdan elbisesinin düşmesiyle beraber Hazreti Adem tuvalet yapmak gereği duyar. Ancak cennet temiz bir yer olduğundan dolayı buna müsaade etmez. Bu olayın ardından Allah, ey Adem ben size o ağacı yasaklamadım mı? Ve şeytan size apaçık bir düşmandır demedim mi? Diye nida eder. Ve ardından Allah, birbirinize düşman olarak inin. Sizin için bir süreye kadar yeryüzünde yerleşme ve faydalanma vardır. Orada yaşayacaksınız, orada öleceksiniz ve orada diriltilip çıkarılacaksınız diye nida eder. Yaptıkları hatadan dolayı dünyaya gönderilen Hazreti Adem ve Hazreti Havva annemiz dünyanın farklı yerlerine iner. Hazreti Adem Hindistan'ın Sri Lanka bölgesine, Hazreti Havva annemiz Cidde bölgesine iner. Uzun bir süre ayrı kaldıktan sonra Hazreti Adem ve Hazreti Havva annemiz hacıların hacı olduğu yerde Arafat Ovası'nda birbirlerini bulurlar. Burada bizim hikayemiz başlıyor.